Megamag'ten herkese merhaba. Olaylı ve çarpıcı haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlıyoruz. Sosyal medya fenomeni Dilan Polat ve eşi Engin Polat'ın tahliye edilmelerinin ardından yürütülen vergi suçu soruşturmasında sıcak bir gelişme yaşandı. İddianameye göre Dilan Polat'ın iki şirkette yetkili olduğu, Engin Polat'ın ise 5 şirketin yönetiminde yer aldığı tespit edildi. Bu nedenle Dilan Polat hakkında vergi usul kanununa muhalefet ve sahte fatura düzenleme ve kullanma suçlarından 16 yıla kadar hapis cezası talep edilirken Engin Polat içinse aynı suçlardan 40 yıla kadar hapis cezası istendi. Oyuncu Melisa Döngel önceki akşam kardeşi Elif Döngel'in doğum gününü Bebek'teki bir mekanda kutladı. Döngel'e futbolcu sevgilisi Kerem Atakan Kesgin de eşlik etti. Doğum günü çıkışı ilk kez görüntülenen Melisa Döngel ve Kerem Atakan Kesgin muhabirlerin sorularına cevap vermese de ikilinin aşkı böylelikle belgelenmiş oldu. Uzun süredir iş insanı Hakan Sabancı ile dillere destan bir aşk yaşayan Hande Erçel'in ne zaman evleneceği magazin kulislerinde merak konusu olan bir konu. Sevgilisiyle seyahat etmeye doyamayan Hande Erçel'e katıldığı bir etkinlikte evlilik sorusu yöneltildi. Hande Erçel, Hakan Sabancı ile yaşadığı aşkı her şey çok güzel yolunda diyerek anlattı. Konu evliliğe geldiğinde ise utangaç bir tavırla bunlar çok özel konular, burada konuşmayalım diyerek evlilik sorularına noktayı koydu. Peki sizce Hande Erçel ve Hakan Sabancı çiftimiz evlenir mi? Oyunculuğuyla adından söz ettiren Devrim Özkan aynı zamanda Galatasaray'ın futbolcusu Lucas Torreira ile yaşadığı aşkla da gündemde. İlişkisi dolu dizgin devam eden ve sevgilisini maçlarda yalnız bırakmayan Devrim Özkan, yaptıklarıyla sürekli gündem olan Wanda Nara Mauro Icardi çiftiyle ilgili sorulara cevap verdi. Özkan, sevgilisiyle aynı takımda olan Mauro Icardi ve Wanda Nara ilişkisi hakkında Lucas Torreira ile gidip yardımcı olma düşünceniz var mı sorusuna onların ilişkisi, bizi bağlayan bir şey yok ortada cevabını verdi. Mega Mag'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer Mega Mag videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.